Otodöşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Mercedes W124 kasa aracın velur halı paspas takımlarının tanıtımını yapacağız. Soldaki ürün gri, sağdaki ise siyah. İkisi de velur halıdan, Avrupa menşeli velur otomotiv halısından imal edilmiş vaziyette. Paspas kenarında görülen renkler, yani kenar biye rengi ve dikiş ipi rengi değiştirilebiliyor. Seçimlerinizi internet sitemiz üzerinden dilediğiniz gibi paspasınızı özelleştirebiliyorsunuz, yapabilirsiniz. Paspasların tabanı kauçuk bir malzemeyle kaplanmış vaziyette. Bu ürün biraz daha farklı. Mozaik desenli özel kauçuk bir tabana sahip. Velur halı olduklarından rahatlıkla temizlenebilen ürünler. Aynı zamanda konforlu bir basma zemininde müşteriye, kullanıcıya sunuyor. Bu biye kenar overlock kenara göre çok daha uzun ömürlü ve özelleştirilebilen bir kenar çeşidi. Sadece bu renklerde değil, onlarca farklı halıdan renkte üretim yapabilmekteyiz. Örneğin şu ikisi kanallı orijinal Mercedes halılarıdır. Süper Velur serisinde bulabilirsiniz bu ürünleri. Metal logo isteyen müşterilerimiz için paslanmaz çelikten özel olarak imal ettirdiğimiz Mercedes ve AMG metal logosu burada. Bunları da ürün satın alırken ekleme şansına sahipsiniz. Ürünler, logolar 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmiştir. 2 adet civatayla ön iki paspasa tutturulurlar. Ürünü internet sitemiz üzerinden doğrudan kredi kartıyla ya da kapıda ödeme ile satın alabilirsiniz. Ekremotodöşeme.com üzerinden veya aşağı açıklamaya bıraktığım link üzerinden ürünü detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.